Evet, bugün kaktüs bakımı nasıl olunur, nasıl ekilir onu öğreteceğiz. Öncelikle tavşan kulağı kaktüsü normal topraklarda yetişebilir. Ama ufak kaktüsler, şu şekil tombik olan kaktüsler gübreli toprakta yetişmesi gerekiyor. Yani yumuşak toprakta daha verimli olabilmesi için. Gerçi bu da mesela yumuşak toprakta büyüse olur ama böyle topraklarda da büyüyüp kocaman oluyor. Öncelikle bir kaktüsü nasıl ekmemiz gerekiyor onu öğreteceğiz. Bir saksıya yumuşak toprağı ekliyoruz. Sonra yavrusunu alacağımız kaktüsün alt tabanından şöyle koparıyoruz. Koparamadım. Şu şekil serçeyle aldım. Dikenli olduğu için dikenleri elimizde batabilir. O yüzden böyle mandal da olur, cımbız da olur, öyle bir şeyle alın. Ekeceğimiz yeri ufacık açıyoruz parmağımızla. Ondan sonra da bu kaktüsü içine yerleştiriyoruz. Sonra etrafını hafifçe böyle bastıralım. Daha sonra da su vereceğiz. Bir miktar suyu da alıp boşaltıyoruz. Bu işlemi haftada bir kez yapıyoruz çünkü çok suya ihtiyaçları olmuyor. Kaktüs bakımı bu kadardı. Diğeri de aynı şekilde aynı işlemi yaparaktan uygulayabilirsiniz. Abone olup destek olabilirsiniz. Teşekkürler.